Ben yapacağım herhalde girişi.
Ha. Şimdi bir Opet'e uğrayacağız. <laughs> Ya sus abi ya.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Hayır abi şeydeyiz.
<laughs> Ha.
Video içindeyiz, şaka mısın? Tamam. Şimdi benzinliğe gidiyoruz. Bir benzin alacağız. Sonra kahve içmeye.
Önce o zaman bir delikanlı adam müziği dinletelim mi? Manifest ya.
Tamam.
<laughs> Benzin alalım ilk.
Hı hı. Bu arada sen nerede oturmayı düşündün abi?
Metabolizma hızlandırıcı çiş arkadaşlar.
<laughs> Abi videoda şeyi düşündüm. Acaba diş fırçalamak yüz bakımına girer mi? Bence girer.
Girmez.
Niye? Bence girer.
Çünkü yani ağzın yüzünde de dişin değil. Yüz çehre şu değil mi şu?
Bir dakika, 5 duyu organ yüzümüzde değil mi abi? Ha, pardon.
Ha, mesela niye o zaman saç da kafada?
Evet.
O zaman saç da mı yüz bakımı? Hayır bak yüz çehre yani saç diplerinden çenene kadar olan kısım yüz.
Saçma mı?
Mesela burası boyun bakımı. Hayır vücut bakımı. <laughs>
<laughs> Boyu bak.
Bilmiyorum bence ya bir görecedir bu konu hakkında klinik bir araştırma bilmiyorum ama diş bakımı yüz bakımı değil ya.
Olabilir, olabilir. Tabii tabii. Ben
Ya şöyle düşün, cildiye var. Cildiye o zaman dişçi de olmalıydı. Diş hekimi ayrı bir departman.
<laughs> diş için yok yani bir şey.
Ya var işte, diş hekimi var. İşte diş doktoru ya da.
Ama çok kapsamlı bir yer yani cildiyeye göre.
Cildiye göre diş hekimliği mi çok kapsamlı? Hayır canım, cildiye asır kapsamlı.
Abi şu nasıl? Nasıl ya?
Oğlum bir ton işin egzamasıdır, şeyidir. Başka bir şey gelmedi aklıma da.
<laughs> Ama abi yani
Yani ciltle alakalı her soruna bakıyor adam.
ama diş hekimliği için kocaman bir apartman var yani.
Ama
Sadece apartman <laughs> değil de.
<laughs> departmana apartman dedim. <laughs> Hayır.
Ya ne denir abi? Şirket ya iş yeri, iş yeri.
Bölüm bölüm. Hayır. <laughs> İş yeri diyor. Üniversite bölümü var.
Evet. <laughs>
Anladım. Ama şöyle, hayır bir dakika. Ya vatandaş olarak düşün anasını satayım. Dişinde ne sıkıntı olabilir? 20'lik dişim var, çekilecektir.
Hı hı.
Apse vardır, işte köprü yapılacaktır. Ondan sonra ne bileyim laminant mıydı lan o?
Neydi?
Laminant parkeydi lan.
İmplant, implant.
Ha, implant <laughs> yapılacaktır. Bir şey vardır. Yani dişinle alakalı direkt sebep sonuç var ama böyle cildiye bir gidiyorsun. Anasını satayım ufak böyle pıtırcıklı bir şeyler var. Ne bu şimdi? Niçin olmuş?
Hmm.
Bilmiyorum. Bana sanki daha spesifik olan bir bölüm gibi geliyor cildiye diş hekimliğine kıyasla.
Hı
Ama dişe özel mesela kulak burun boğaz var bölüm olarak.
hı.
Kulak burun boğaz bence dişe de bakabilirdi. Diş hekimliği ne kadar şart tartışılır yani ben hissiyat olarak.
Büyüklükten kastın ne biliyor musun? Estetiklik olarak değil, kütle olarak.
Sağlıksal açıdan zaten cildiye çok daha öndedir. Ya dişin ağrıyordur tamam ya ağrısın yani. Ama cildinde <laughs> sıkıntı varsa çok büyük.
Beni niye arıyorsun lan?
Ben seni mi arıyorum?
Oğlum.
Oğlum beni nasıl yanlışlıkla arayabilirsin?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Yanında oturuyorum. Elimde kamera var.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Benim herhalde bir 2 ay falan oldu. Aynen. Gitmeyeli.
Hiç gitmiyorsun değil mi? Doğru.
Dün totem yapmıştık. Gece canım çok dürüm çekti. Kiloma bakalım dedik. 103'ün üstündeyse yemeyeceğim. 103'ün altındaysa yiyeceğim diye konuşmuştuk. 108 çıktım. Bayağıdır da ölçülmüyordum kilo. Normalde işte zaten İstanbul'dayken de 108'dim. Buraya geldim. İşte hasta hasta oldum dedim. Çok vermiş hissediyordum kendimi. Hissediyorsam doğrudur, totemi yanlış çıktı. Çok da değişmemiş yani. Ama fark etmez, bir toparlayalım. <clears throat> İşte toparlamaktan kastım ne bilmiyorum ama. İyileştim çünkü hemen hemen.
Hı. Doğru doğru. Şu an toparladın aslında.
Spora gitmek benim için sadece oraya 1,5 saatlik mesai ayırmak değil. O günümü ben o spora istinaden yönetiyor olmam lazım. İşte yemeğiyle, düşüncesiyle, anasını satayım, işte daha atik tetik olmasıyla. Mesela normalde şuradan arabadan bir şey almaya erinirim. Ama spora gidiyorsam alırım, erinmem.
Hı. Biraz da tabii kişisel abi. Benim mesela Seliman diye arkadaş var. Çocuğun yemediği hiçbir şey yok. Nutella böyle poğaça falan yiyor, idmana geliyor.
Vay anasını. İyi mi vücudu?
Ve çok iyi. <laughs> Ya ilaç da kullanıyor da abi bu kadar iyi olamaz yani. Çocuğun beslenmesi sıfır. Tavuk falan yemiyor yani. Tavuk hiç yemiyor.
Ne kullanıyor ilaç?
Testosteron enantat kullanıyor.
O kadar mı?
Ya o çoğu şey kullanıyor şu an gerçi de. Tam güncel kürünü bilmiyorum.
Ya oğlum Sarelle ile vücut geliştirilmez, bir şeyler yapıyordur yani kürsel. Bana ver öyle bir şey ki biraz...
Ama abi şöyle bir şey var. Çocuğun genetiği muazzam. Ya ilaç kullanmıyorken de belliydi yani ilaç kullanırsa ne olacağı.
Ama öyle tipler var ya. Bizde de bir tane Mete vardı, kulakları çınlasın. 6. sınıftaydık o zaman. Adam smaç basıyordu anasını satayım.
Of.
Benden 20 santim kısa 6. sınıftayken. Bir sıçrıyordu. 1,5 metre sıçrayabilir mi insan mübarek? Yani yaşın daha 12.
Doğru.
Nereye sıçrıyorsun? Zaten kıllı mıllıydı böyle. Sakalı falan vardı.
Evet. Var öyle abi ya.
Üçgen vücutlu. Okulun en hızlı koşanı, en iyi futbol oynayanı, en iyi basket.
Hmm.
Adam her şeyde en iyi. Bir masa tenisinde işte alamıyordu.
Yakışıklı mı?
Görece. <laughs> Şimdi izler mizler yakışıklı canım yok.
<laughs>
Ya çok maskülen. <laughs> Ya sonuç olarak her şeyde iyi yani. Ne kadar yakışıksız olabilir?
Tabii canım. Abi şey hakkında konuşalım mı? Belgeseller, hayvanlar alemi. <laughs> Sen bir şey söyle.
Konuşalım.
Ne söyleyebilirsin? Ya hayvanlar hakkında böyle bizi şaşırtacak bir şey söyle. Bilmediğimizi düşündüğün. Ben de işte aklıma gelirse başka bir şey söyleyeyim.
Önce ben niçin belgesel izlediğimi söylemek istiyorum.
Tabii tamam.
Çünkü garip bir belgesel izleme sebebim var. Benim videolarımda da çok bahsettiğim bir şeydir alma verme dengesi kurmak. Bu dengeyi kurmaya azmediyorum. Yani orada atıyorum tavus kuşundan örnek verirsek aslında bu bir sürü tüyü olan ve gerçekten göz alıcı, göze hitap eden kuşların hepsi erkek. Hiçbiri dişi değil. Dişiler gerçekten kumru hindi gibi yani tipleri.
Tabii evet. Çirkin.
Hiç aynen kendilerine özgü bir şey yok. Ancak hayır aslında onların verdiği şey de soy devamı.
Yani o dişiye muhtaç erkek ve o soy devamına layık olduğunu ispatlamak için güzel olması gerekiyor. O kanatlarını ona göstermesi, dansını yapması gerekiyor. Mesela bir balinanın doğurduktan sonra onlar bu arada memeli olduğu için yavru bakımları var. Yani küçük balinaları hep yanında taşıyorlar. 20 yıl boyunca galiba. 20 yıl sürüyor ergenlik süreleri.
Hmm. Bu arada denizde yaşayan memeliler galiba 3 tane var diye biliyorum ben. Doğru mu?
Yunus, balina, aynen fok da memeli.
Fok. 3 sadece. Öyle biliyorum ben.
Galiba evet. Ki onlar da zaten aslında sadece suyun altında oksijensiz solunum yapamıyorlar. Arada yukarı çıkıp oksijen almaları gerekiyor.
Fok zaten daha çok dışarıda değil. <laughs> Öyle değil mi?
Foklar çok tatlı ya.
<laughs> Ahtapotların zaten 3 kalbi var, onu biliyoruz.
Hı hı.
Biliyoruz. Abi iki tanesi solungaçlarda, biri normal vücuda kan pompalayan ortadaymış.
Hı hı.
Ve yüzerken ortadaki durduğu için yüzmeyi sevmiyorlarmış. Hani o yüzden böyle ortada böyle duruyorlar ya.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadan duruyorlar. O sırada kalpleri atıyor. Ortadaki atıyormuş. Oradaki atmayınca kötü hissediyorlarmış galiba. Yüzerken oluyormuş o da.
Vay anasını.
O yüzden böyle sürekli duruyorlar ortada. Ya zaten kımıldıyorlarsa genelde bir şeyden kaçıyor oluyorlar.
<laughs> Ya da bir şey yakalamaya çalışıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Yiyor gibi.
Abi bu arada şey yokmuş. Köpeklerdeydi galiba. Tad alma yokmuş. Şey diyordu bunu. Kral ailesi diyordu.
Vay.
Tad almıyorlarmış. Onu sadece yani zaten görüyorsundur. Öyle yiyince bir hiç ağzında bekletmiyor. Isırıyor direkt yutuyor.
Hmm.
Boğazından geçmesi gerekiyor yani onun. Sadece karnı doyuyor. Böyle bir bilgi okumuştum.
Ama pastırmayı niye daha iştahla yiyorlar?
Ama detaylarını bilmiyorum.
Dokularını mı seviyorlar?
Öyle olmalı. Tam detayını bilmiyorum ama bir açıklaması var. Penguenler. Kedi nasıl atladı lan ya? Aşağıdan oraya atladı. Ha, penguenler yani erkek penguenler dişilere güzel buldukları çakı taşlarını veriyormuş.
Ha,
Onlar da beğenirse onunla eş oluyormuş.
evet.
Bu da çok insani bir özellik. Nasıl yok ya?
Penguenlerin mesela şeyi de çok garip. Çocuklarını bırakıyorlar, denize gidiyorlar. Ondan sonra denizden balık alıyorlar, yutuyorlar. Sonra çocuklarına gelip kusuyorlar onları, çocukları yesin diye.
Ha tamam, evet evet.
Ama o yüz binlerce penguen arasında çocuklarını bulmak çok zor. O yüzden bazen bulamayıp ölüyor çocukları açlıktan.
Aa,
Cidden bulamadıkları oluyor ama şöyle bir skill'leri de var. Annelerinin sesini iyi tanıyorlar veya babalarının. Bazen duyamadıkları için ölüyorlarmış. Duysalar bulacaklar.
ana.
Evet, çok komik, garip.
Abi izlemiştik böyle 3 kilometre sürü var. 3 kilometre. Nasıl duyacak yani en köşede belki de annesi.
Hepsi de bağırıyor bir de. Çünkü herkes birbirini duyma derdinde.
Onların bir de sesleri çok komik ya.
Yapılmaz taklit. Çıkmaz.
Burada yeme. <laughs> Burada olmaz.
Ben şey taklidi çok iyi yapıyorum. Bir ara müsait bir ortamda yapayım. Martı.
Hmm.
Martı sesi taklidi. Ama martıyı da herkes yapıyor anasını satayım. Bir hayvan taklidi yaptığın zaman heh heh.
<laughs>
Aldı mı acaba kamera?
Aa, bilmiyorum ki.
Garip ya hayvanlar.
Öyle yapıyorlar. Sen karga da iyi yapıyordun galiba. Öyle değil mi? Karga yapıyordun.
Kargayla martı yakın zaten. Yakınlar. <laughs>
Biraz biraz <laughs> biraz. <laughs>
Baya yakın o ikisi. İyi konuştuk ya.
Tamam. Konuştuk bayağı abi.
İyi gitmeyeceğim mi artık idmana?
Aynen geçelim şimdi. Sen yine mi gelmiyorsun?
<laughs> Ben yarın ya inşallah.
O meşhur meşhur şey.
Yarın bir startı verelim. Bir gün idman vlog da çekelim ya.
Aa, çok iyi olur.
Bir show yapayım. <laughs>
Çok iyi olur. Bir gün şey yapalım abi. Direkt yemek videosu.
Cheat mi?
Aynen. Cheat meal ama böyle güzel kahvaltı bile olur yani.
Buradan dağılıyorum arkadaşlar. Abim daha çok görmek isterseniz like'a basıp <laughs> belirtmeyi unutmayın.
Ha.
<laughs>
<laughs> Evet.
O zaman kapanışı sen yap video sahibi olarak.
Hoşçakalın. Kapanış yok abi. Direkt kapatacağım videoyu şu an.
Ha, sen yeni sahneye geçiyorsun. O zaman ben görüşmek üzere diyeyim.
<laughs> Salona geldik. Upright row'la başlayacağız. Salon bayağı kalabalık bu arada. Sıkıntı. Bu arada şu an strapler benim değil, arkadaşın. Onu verecektim, bir haftadır veremiyorum. Kendisi hatırlatsın da buluşalım vereyim. <laughs> Salona geçiyorum. Demin upright row demiş olabilirim, onu düzelteyim. Upper row atacağız machine'de. Onu da söylemiş olayım yani. Son ısınmadayız. 3.5 takılı. Work seti büyük ihtimalle 4.5'la atarım. Bir bunun da hissiyatına bağlı. Güzel. Güzel, aynen 4.5. 4.5'la atar mıyım? Tamam, 4.5'la atayım. Evet, work set'e giriyoruz. 4.5 plaka var. Uf. Güzel. Evet, şimdi şunu biraz bir iteyim. Dur dur lan. Normal lat pull down yapıyordum. Çok doluydu. Mecbur weighted pull up, şey weighted değil. Normal pull up yapacağım. Takayım mı strap sence? Tamam, takayım ya. Hedef 10 10 falan hedef ya. Ne çarpmam herhalde. Şöyle durayım.
Ah, güzel. Bu kadar çıktı ya. 9 mu? <laughs> İyi, fena değil.
This Colombian weightlifter experienced 12 years of setbacks until he finally achieved a miraculous breakthrough. He made his first attempt in 2004. Then, in 2008. But he refused to give up. His next attempt in 2012.
Oh, looks easy.
Hold still. Hold still.
Oh.
After battling for 12 years, he achieved this.
Aa, daha iyi sanki. Aa. Sen de çek. <laughs> Belki koyarım. <laughs> Al al. Sağ ol aga. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum kaydı. Evde veya bilmiyorum, belki otururken devam ederim. Çok çekemedim. Malum salon aşırı kalabalık. Onun dışında şimdilik bir şey yok. Kolu tam bitiremedim. Kolu bitireyim. Sonra zaten antrenman biter. Kardiyo yapacağım. Yarım saat kardiyom var. O kadar.
Hay. Hay. Arkadaşlar, kaydı en son kapattığımdan beri bir 2-3 öğün daha yaptım. Şu an burada bunu saymazsak son öğün kaldı. Sondan bir önceki öğündeyim. Göstereyim onu da. Şöyle. Nasıldı lan? Hah. Şöyle bir şey abi. 200 gram yağsız kıyma var, bir de pirinç var. Son öğünde yine tavuk pilav artı whey protein var. Şimdi bunları yiyelim. Çok fena acıktım. Sonra bir iğne işimiz var. Şöyle yamuk mu duruyor? İyi, güzel. Ben de tam post injection terapi yapıyordum. Malum ağrı çekmemek önemli. Şu öğünü hazırlayıp göstereceğim içeriğini. Sonrasında zaten yatarız. Son bir vitaminleri alırız. O şekilde. Burada son öğünümüz var. Bunu yiyip yatacağım. Son kez merhaba. Suyu almadım. Hoşçakalın. Bay bay.